T yüz yirmi dokuz ATAK helikopterimiz, Jandarma Genel Komutanlığımız ve Kara Kuvvetleri Komutanlığı'ndan sonra Emniyet Genel Müdürümüzün de envanterine girmiş olduğu hayırlı olsun. Teslim yapılan helikopterler yakın dönemde güvenlik güçlerimizin operasyonlarında etkin rol oynamış, sahip oldukları yeteneklerle bir kuvvet çarpanı oluşturmuşlardır. Ülkemizde helikopter sanayi altyapısının kurulmasında çok önemli bir kilometre taşı olan ATAK projesi kapsamında başta merkezi görev bilgisayarı olmak üzere çok sayıda milli ekipman ve silah sisteminin yurt içinde üretimi gerçekleştirilmiştir. ATAK helikopteri bugün operasyon sahasında yerli akıllı mühimmatları ve ateş gücüyle aktif görev almaktadır. Yerli ve milli imkanlarla üretilen İHA'larımız ve SİHA'larımız ve onlara entegre edilen çeşitli silah sistemlerimiz ve elektronik kabiliyetler, helikopterlerimiz, mühimmatlarımız, güvenlik güçlerimizin sahada operasyon kabiliyetlerini en üst düzeye çıkarmış, geliştirmeye devam ettiğimiz ve edeceğimiz ileri teknoloji donanımlarıyla daha da yukarılara taşımaya devam edecektir.
Geniş bir aile olmak için ön sırada oturan protokolümüzü de sahneye lütfen davet ediyoruz.